Değerli Kütahya Habercim YouTube kanalı takipçilerimiz, yeni bir Dakika 43 programıyla sizlerle birlikteyiz. Yine karşınızda yorumcumuz Özkan Ervüz ve ben Hakan Demirtaş sizlerle birlikteyiz. Güzel bir program geçirmek dileğiyle hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Özkan, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Herkese merhabalar.
Şimdi transfer döneminin başında bir program yapmıştık. O zaman şöyle demiştik. Aralarda program yapalım diye. Kısmet bugüneymiş. Bugün yapalım dedik. Zannedersem bir iki ya da 3 hafta sonra sezon başlamadan önce bir program daha yaparız. Sonrasında da artık yine maçlar bitiminde bir gün öncesi ve bir gün sonrası programlarımıza devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Teknik ekibi o zaman transfer yetersizliği hakkında konuşmuştuk. Oyuncuların Kütahya'yı benimsemesi için erken gelmesi gerektiğini söylemiştin sen. En azından şehri tanımaları için. Sonrasında buraya en azından 4 ya da 5 tane isim yapmış futbolcunun gelmesi gerektiğini söylemiştin. Bunlar nezdinde sence bugüne baktığımızda ikinci kamp başladı, neredeyse bitecek. Son iki hazırlık maçımız var. Sonrasında Kütahya'ya dönüş ve Kütahya'da hazırlıklar devam edecek. Transfer dönemi nasıl geçiyor? Alınan futbolcular sence tatmin edici futbolcular mı? Bence son alınan, Alanya'dan alınan futbolcu genç olmasına rağmen iyi gibi ama tabii ki o da bilmiyoruz.
Veysel Kara, evet.
Bir Süper Lig'den 3. Lig'e düşmesi, arada 4 lig var. İyi mi, kötü mü? Bunların hepsini konuşacağız.
Şimdi herkese merhabalar tekrardan. 18 transfer, 19 transfer yapılmıştı bizim en son haberleştirdiğimizde, bunu konuştuğumuzda 6 iç transfer, 19 dış transfer yapılmıştı. 6 iç transferde de işte Taylanlardır, Anıllardır. Bizim de desteklediğimiz, olmasını istediğimiz isimler oldu. Dediğine katılıyorum. Çok yeni ismin yapılmış olması, genç ismin transfer edilmiş olması akıllarda bir soru işareti bırakıyor mu? Bırakıyor. Acaba bunlar hocanın kendi isteği mi, yönetimin tercihi mi? Hocanın tercihlerinin kaçıncısı diye sorular sormuştuk ama şimdi seninle gruplar ilk çekildiğinde burada yaptığımız YouTube çok iyi hatırlıyorum. Sohbetlerimizi hatırlıyorum. Bizim grubumuzda öyle bir takım var ki dengeyi çok bozdu. Bursaspor. Şu an Turkcell Süper Lig'den transferi var. Bir alt ligden, birinci ligden 3 tane transferi var. Yani geçen seneki gibi Karaköprü mü olur, biz mi oluruz değil. Şu anda büyütmek değil ama karşımızdaki camia şampiyonluk yarışına hiç kimse birbirini şampiyonluk yarışının eşdeğeri görmüyor. Herkesin rakip gördüğü tek kişi var. Bursaspor.
Karşıyaka'nın da transferleri var.
Yani başladı ama işte bizim seninle Eskişehir, aynen Eskişehirspor üzerinden bir şey konuşmuştuk.
Yine Muşspor iyi transferler.
Biraz silkinseler, Biraz bu camialar, Karşıyaka, Eskişehir, Bursa biraz silkinseler bu insanlar direkt birinci lige çıkarlar.
Evet.
Yani Süper Lig'in bir altına, birinci lige direkt çıkarlar. Altay ölü zamanında çıktı. Bizim grubumuzdan çıktı. Çok da şaşalı transferlerle çıkmadı. Camia zaten hazır. Taraftar hazır. Bu bağlamda Veysel Karahan transferi bence de güzel. Ama
İbrahim Zeytin.
benim istediğim oldu, senin istediğin olmadı.
Evet.
Sen Aykut dedim, ben <laughs> İbrahim dedim.
Evet. Aykut her sene kaçırıyoruz ama.
Ha, İbrahim resmen kendi gelmek istedi ama. Bunun da bir altını çizelim.
Evet.
Tabii ki Kütahyaspor yönetimi bir çaba harcadı. Ona lafım yok ama İbrahim'in insan üstü Anadolu Üniversitesi'ne resmen rest çekti. Ve bu kolay kolay yapılacak bir şey değil. Aradığımız forvet mi? Tabii ki biz kahin değiliz, bilmiyoruz ama Kütahyaspor'un ihtiyacı duyduğu ve 3-4 sene önce gelmesi gereken bir forvetti. Boşa zaman kaçırdık. Onur Gariplerle. Ben Muhammed Can da hani bir geçen seneki forvetimiz iyi arkadaştı ama kötü takımın iyisiydi. İyi takımın iyisi değildi. İbrahim açısından da seninle ortak fikir, 11 kişilik kadroda 4 tane bu ligde daha önce defaatlerce kez oynamış, şampiyonluklar yaşamış en az 4 tane kaliteli isim lazım. Yavaş yavaş da o açık kapandı gibi.
Evet.
Gibi ama hani bütçe işte bütçemizde
Son transferler bence açığı kapattı.
kapattı.
Son transferler güzel transferler. Tabii ki bu transferlerin <clears throat> mesela geçen hafta Beşiktaş hakkında konuşuluyor.
Evet.
Beşiktaş'ın transferleri çok kısa sürede uyum sağladı.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin ve Trabzon'un sağlamadı. Çok transfer.
Evet.
Biz de çok transfer yaptık. Sen söyledin. 19. Şu an herhalde 23-24'ü bulduk.
23-24 olması lazım.
Bunların uyum sağlaması önemli olan.
Hazırlık maçları ne kadar çoksa yani bu o kadar iyi olur.
Evet.
Mesela şimdi biz büyük takımlardan örnek gösteriyoruz ama izlenebilirliği daha fazla olduğu için örnek gösteriyoruz. Dün Galatasaray'ın bir maçı vardı. 2 sene şampiyon olmuş, yan yana oynamış takım. Sanki ilk defa bir araya gelmiş gibi oynadı. İşte bu bütün düzeni bozuyor.
Evet.
Onun için hazırlık maçlarının fazla olması lazım. Bu sadece idman değil. Yani sen de amatör oynadın, ben de oynadım.
Evet.
Halı sahada da oynuyoruz.
Evet.
Ben sana pası ezbere atıyorum. Nerede olduğunu tahmin edebiliyorum. Bizim bu ezberi kazanmamız biraz zor olacak.
Ve sözünü kesiyorum. En az bizim bu ligde sezon başı 2 mağlubiyet hakkımız var. 2 de ikinci devre. Yani 4 ya da 5 mağlubiyet hakkımız var. Bu da çok sınırlı. Eğer yukarıda Evet.
Bir de o mağlubiyeti kimlere karşı aldığın tarafı var. Biz çünkü Karaköprü'ye 2 maçta da verdik. Kuşadası'na 2 maçta da, Silivrispor'a 2 maçta da.
Evet. Evet. Kuşadası'nı hiç söylemiyoruz transferlerini şu anda.
Ha, Kuşadası. Yani tekrar diyorum, Karşıyaka, Muş, Kahramanmaraşspor hiç belli olmaz. Bunlar zengin iş çevresinin olduğu yerlerden bahsediyoruz.
Evet.
Kuşadası 3 tane otelle sponsorluk anlaşması yapsa yeter.
Evet.
Çünkü bizim bahsettiğimiz gibi Türk Kütahya'daki otellerden bahsetmiyoruz. 500 yataklı, 600 yataklı tatil üzerine iş yapmış otellerden, Kuşadası'ndan bahsediyoruz. Bir önceki sene, 2 sene önce Fethiye devre arası bir anlaşma yaptı, şampiyon oldu gitti.
Bitti.
Bitti. 3 tane tabiri caizse baba isim.
İşte Aykut almıştı o zamanlar.
Evet, senin Aykut almıştı. Bizim İbrahim Dalzon tavşan.
Evet.
<laughs> Yani inşallah emeklerinin karşılığını alırlar ama hazırlık maçlarında çok gol atan ve gol yiyen bir takımız. Hani biraz da sıkıntımız var. Ama gol atıyor olması ısıran bir takımımız var demek ki. Gerçi Polat Hoca zamanında da çok iyiydik de. Bir şey diyemiyoruz. Ağzımız o kadar yandı ki. Her sene diyorduk o sene, bu sene, o sene, bu sene. Ama en zoru bu sene. Çünkü Bursaspor'un varlığı beni korkutuyor yani.
Yani bu sene şöyle söyleyeyim. Son 5 senedeki en zorlu gruplardan bir tanesine düştük.
Aynen.
Senin Fethiye dediğin sezon ve ondan sonraki bir sezon, o sezon da çok zorlu bir gruptu. Geçen sene ve ondan önceki seneler çok basit gruplardan çıkamadık biz. Hele geçen seneki grup evlere şenlikti.
Bir de şunu aynen sana hatırlatmak isterim. Nazilli Fethiye bizim olduğumuz grupla biz bir ara 9 puan öndeydik.
Evet.
O kadar zorlu bir grupta yani aynen.
Olmasına rağmen. Ama transferler de iyiydi o zaman.
Ama şunu hatırlıyorum. Son 4 maç kala biz bir maç alsaydık biz şampiyonduk.
Evet.
Matematiksel olarak şampiyonduk.
Kahta maçını burada beraberlikle bitti.
Evet. Yani
Belki o maçı galibiyetle çevirsek.
İskenderun bir önceki müsabakada 5 attığın evinde 5 attığın takıma yenildik de verdik biz.
Evet.
Yani bundan dolayı matematik
O İskenderun sonra ikinci lige çıktı.
yani güzel gelişmeler var. Mesela İbrahim Hoca'nın Uşakspor'a gitmesi, Abdü Hoca'nın da Uşakspor'da olması, Kütahyaspor'un eski tayfalarını topluyor olmaları.
Evet.
Onlar da Talha Mayhoş. Ben bu sene onun transferini bekliyordum şahsen. Olur diye tahmin ediyordum. Ama o da Uşak'a gitti. Yani öyle isimlere ihtiyacımız vardı ama dediğimiz gibi de hafif hafif bu fark kapandı gibi. Ama güzel şeyler oluyor Kütahyaspor'da. Bir birlik beraberlik ruhuna ermeye başladık. Muhtarlarımız toplanıyor, kampı ziyarete gidiyor.
Evet.
Sivil toplum örgütlerimiz kampı ziyarete gidiyor. Altyapıyı kurduk. Yani altyapıdaki hareketlenme Kütahya'daki ufak çocuklara Kütahyaspor'un varlığını hatırlattı.
Selim Hoca öncülüğünde.
Yani Selim Açıkbaş çok sevdiğim futbolculuğunda, karakterinde çok sevdiğim bir arkadaşımız.
Evet. İyi bir insan.
Yani Samet Hoca ve ekipteki tüm teknik ekipteki arkadaşların Allah yardımcıları olsun. Zor bir işe soyundular. Senelerdir tabiri caizse bir tarafımızı yırttık altyapı, altyapı, altyapı diye.
Evet.
Yani Kütahya'da değişik okulların altyapıları var. İsim vermeyeyim, değişik kulüplerin altyapıları var. Ama onların üstünde Kütahyaspor'un olması lazım.
Evet.
Benim 16 yaşında yeğenim var.
Heyecanla arıyor beni. Dayı haberin var mı, Kütahyaspor altyapı kurmuş. Yani o heyecanı verdik biz şu anda. Selim Hoca'nın telefonları susmuyor. Benim de, ben bile görüştüm kendisiyle, hem tebrik ettim hem hani böyle böyle diye ben bile görüştüm. Herkes arıyor. Bir heyecan uyandırdık. Şöyle bir anekdotla bunu birleştireyim. Galatasaray'ın Icardi transferinden sonra genç çocuklar için de başka takımı tutsalar dahi Icardi sempatizanlığı başladı.
Galatasaraylı olan çok çocuk oldu.
Çok fazla var. Anlatabiliyor muyum? Hani bizim de bu çok büyük bir hava yakaladı. Yani bu U17'ye girmek isteyen çocuklar Kütahyaspor'un maçına geldi.
Sakarya nasıl Sakarya oldu?
Altyapıyla.
Altyapıyla oldu.
Kocaeli.
Trabzonspor nasıl? Yani Akçaabat, Sebatlar var orada ama bir üstte her zaman Trabzonspor var.
Bu ligde sadece topçu alıp topçu satan senelerce Gençler Birliği ligde kaldı. Yani topçu alıp topçu sattı. Yetiştirdiği ayrı.
Buca Spor.
Tabii yani İlhan Cavcav'ı hatırlayın. Moşe'yi alırsan Kuşe'yi de almak zorundasın dedi. Onu 5 saydı, bunu 3. Yine verdi, yine verdi.
Evet.
Altyapıdan başka çıkışımız yok bizim.
Evet.
Çünkü şu anda dün bir haber okudum. Bölgesel amatör liglere 16 takım maddi kaynaksızlıktan dolayı katılamıyor. Bak, yarı profesyonel bir lig katılamıyor. Şu anda siyasi görüş olarak demiyorum, bir ekonomik, dünyada bir ekonomik buhran var.
Evet.
İnsanların keyfi harcamaları artık inebildiği kadar iniyor. Buna artık zenginler futboldan elini çekiyor, daha küçülmeye gidiyor. Bundan dolayı öncelikli olarak bir Kütahyaspor'a lütfen kombine ise kombine, forma ise forma, maça gelerekse maça gelerek lütfen destek verelim. Çünkü daha bizim sponsorumuz belli değil.
Maalesef.
Yani ve ben şunu istemiyorum. Şurada Kütahya Belediyesi Özel Güvenlik AŞ ya da Sinpaş istemiyorum abi. Dışarıya çalışan birimlerden bahsetmiyoruz. Reklam yapabileceğimiz bir yerler değil onlar.
Yani hep belediyeden beklemek de gerekmiyor.
Aynen. Aynen.
Zaten 30 milyon belediye vereceğini taahhüt etti.
Yani hani şöyle bir şey var. Sinpaş kötü bir yer değil kesinlikle. Yani yok mu bizim memleketimizin adını gururla koyacağımız bir ismi? Yok mu yani? Neden Sinpaş? Neden Özel Güvenlik AŞ, Personel AŞ?
Neden vazoz?
Neden vazoz? Yok muyuz arkadaşlar? Ticaret ve Sanayi Odası'na değerli abilerimize sesleniyorum.
Evet.
Kütahya'nın markasıyız. Burada bu yakışır, burada bu yakışır.
Ama işte hep siyaset giriyor.
Yani
Herkes birileri bu takımın işte başında onlar yeniyor falan deniyor ama hep siyaset giriyor.
ama şu anki yönetim için şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bir transfer komitesinin başındaki kişi İYİ Parti'nin belediye başkanı adayı. Yani aslında bir tarafsızlık görüntüsü var gibi şu anda her etaptan.
Ama yine dediğimiz gibi bir Transfer olduğunda 10-15 kişi fotoğraf çektiriyor yine. Hala bu devam ediyor.
Yani bu da bizim işte biz yaptık. <laughs> Bir şey deme oradaki, aynen oradaki arkadaşların hiçbiri darılmasın, gücenmesin.
Yani herkes orada fotoğraf çektirmenin peşinde. Evet.
Abilerimiz var, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var yönetimde.
Evet.
Çok da emek harcadıklarını biliyorum. Sadece görüntü, mizansel olarak söyledim ben. İsteyen istediğiyle fotoğraf çektirebilir.
Evet.
İsterseniz arabayı gelin arabası gibi süsleyin, hep beraber oturun.
Yani.
Yani ben ona bir şey demiyorum ama şu uyanıyor. Bunu da şöyle onlara söyleyeyim. Bu kadar adam var, neyin yardımını istiyorlar? İşte bu oluyor.
Evet.
Benim demek istediğim buydu.
Siz şimdi bu kadar yönetimde bu kadar kişisiniz. Neden yardım istiyorsunuz?
Aynen öyle, bu oluyor. Çünkü ben bunu Alim Hoca'nın Allah gani gani rahmet eylesin, Cahit abi zamanında yaşadık biz bunu.
Evet.
Kaç tane arkadaşını aldı yönetimin, onlarla döndürse ya.
Evet.
O öyle bir şey değil işte.
Evet.
Yani isim sayıp da rencide etmek değil. Yani bir Sefa Bey'le, bir Ahmet Bey'le, bir onlarla bir yere kadar döner bu iş. 5 hafta döner onlarla. Geri kalan 29 hafta ne yapacağız?
Evet. Galibiyetler gelmeye başlayınca galibiyet primleri.
Aynen öyle. Yani o insanlar Kütahyaspor'un yönetimine girince her şey bize, siz kenarı gelin demediler.
Evet.
Öyle bir şey denmedi. Yönetimin üstüne topu atın. Osman Bey'in tabiri caizse etine butine nereye kadar götürebilir bu takımı?
Evet.
Bir cengaverlik yaptı. Allah razı olsun. Girdi. Ön ayak oldu. Elinden geleni yaptı. Ama en azından bir şöyle söyleyeyim. Bir işverenimiz bir altyapının sorumluluğunu üstüne alsın. Giderini üstüne alsın en azından.
Evet. Sponsor olsun.
Sponsor olsun. En azından bu iş altyapıyla başlayalım ve şu formamız artık bir Gürallar yazsın.
Evet.
Ya da bir NG Seramik yazsın. Neyse. Güral Cam yazsın.
Güral Porselen yazsın.
Ama Güral Porselen yazsın ama Kütahya'nın en büyük işvereni kendileri. Bir de çok acı bir şey söyleyeceğim. Kalan fabrikaların hepsi Kütahya dışından insanlara verildi zaten. Kütahyalı, Kütahya'nın fabrikasını alan insanlar yok. Bakın Eskişehir Caddesi'ne çıkın şöyle. Güral ailesini kaldırdığınızda Kütahyalı bir ailenin fabrikası yok. Tavşanlı tarafına giderseniz de yok.
Keramika var. O tarzda işte birkaç.
Hani o tarzda devletten kalanlarda yok.
Evet. Yok.
Özelleşenlerde Kütahya'dan yok.
Evet. Yok.
Paranın kıranlardan Kütahya'dan yok.
Evet.
Ya gidelim onlara baskı yapalım, buradan alıyorsunuz ekmeği kardeşim, buradan kazanıyorsunuz diyelim.
Evet.
Taraftar bile destek çağrısı yapıyor, lütfen yardım.
Diyebilir miyiz?
Hayır.
Diyemeyiz. Onun için gerek yok.
Yani bunu sen ben deriz de bunu dışarı çıktığında kim o deseler başkasını gösteririz yani.
Evet. Kimse demez. Ama başka illerde deniyor bu. Siz buradan ekmek yiyorsunuz. Bu kadar bu takıma, bu kulübe para vermeniz gerekiyor değil. Vereceksiniz deniyor.
Ben bazı çok iyi biliyorlar bilenler. Bir belediye başkanının fabrikayı ziyarete gidiyor. Bir işte Kütahya dışındaki bir yerden. Fabrika hayır deyince su çalışmasından dolayı fabrikanın önünü kazdılar. Bir hafta sonra az daha kulübü alıyordu adam.
Evet. Evet.
Aç benim yolu. Bu kanundur kanunsuzdur bilmiyorum. Bu bir şehir efsanesi, anlatıyorum.
Evet.
Ama Eyüp Bey'i de bunu zorlayamayız.
Yani.
Tekrar diyorum, belediye Kütahyaspor'a yardım etmek zorunda değil.
Değil. Ama Osman Bey, Alim Hocama çok yalvardık. Sabit bir kaynak oluşturmamız lazım.
İnşallah bundan sonra oluştururuz diyoruz.
İnşallah.
Bundan sonra Belediye Kütahyaspor'umuzu ikinci ligde, birinci ligde görmek istiyoruz. Artık üçüncü ligde görmek istemiyoruz.
İnşallah.
Yeni yayınımızı inşallah 15 gün sonra inşallah yapacağız. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.